Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Going Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm dur. Bunlar bir devam etsin. Geçen bölüm bu aslan parçaları. Bayağı güzel güzel çalışıyorduk hepimiz. Yaz mevsimine geldik. Bayağı sıcak hava. Şu an gerçi o kavurucu sıcakları geçtik mi yok. Bak şu tarafta belli oluyor yine, böyle bir dalgalanıyor hafif. Videoda belli oluyor mu? Oluyor. Bak şurada hafif belli oluyor. Havalar sıcak. Şimdi sıcaktan birisi şikayet etmediği sürece şu evlerdeki maltızları kapatmayacağım. Bak Sibel abla ne yapıyorsun lan? Ha, şeyleri topluyormuş. Sıcaktan şikayet eden var mı? Sıcak. Anladım. O zaman evdeki maltızları kapatıyorum. Bunu da kapat. Bir dakika. Şöyle bir daha bakayım. Terli. Anladım. Tamam, dışarı sıcak. Yapacak bir şey yok. Maltızları kapatalım. Hepsini kapatayım hatta şöyle. Siz devam edin. Boş vakitlerine kapatırlar bunları. Onda sıkıntı yok. Dur lan, o değil. Heh. Şimdi, aha. Geyik takıldı lan buraya. Beleş. Vallahi bu tuzaklar iyi iş yapıyor ya. Bazen böyle durduk yere hayvan falan takılıyor. İyi oluyor. Onun dışında bu bölüm artık şu binayı bitiririz inşallah. Ne oldu lan? Taş yok değil mi? Taş niye yok? Bir dakika oğlum, şurada vardır, daha kazıyorlar hala. Hatta sizi ben direkt 2x'e alayım. Aynen burada kazıyorlar, tamam. Taş işini hallederiz, onda sıkıntı yok. Yerleşimciler sinirleniyor. Niye? Sıcak, ben ne yapayım? Doğayı mı bükelim kardeşim, ne yapalım? Ne olsun istiyorsunuz? Sıcak yani, yapacak bir şey yok. Bak kapının önünde ot çıktı, şunu kesin. İyi iyi, samanımız falan var. O ne lan? Şuraya bak, 146 birim. Arkada bayağı bir frenk üzümümüz var. Bunların hepsi şarap olacak ha. Şş. Yapıyorsunuz değil mi? Tamam. Burada şarap yapılsın. O üzümleri yemeyin bak. Bir ton lahana var. Et falan geliyor bak şuradan. Hayvan mayvan indiriyoruz. Hatta şurada et masası çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Onu boş vakitlerinde bunlar ayarlarlar inşallah. Bu arada eğer abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Bak ha, burayı bitirin. Burası zaten şey olacak. Deponun yeri. Şurayı da taşla çevireceğiz. Daha bak base'in yarısından çoğu eski duvarlar var bak. Şunlar. Eski şeyler var. Bunları da ayarlamak lazım. Onun için deli gibi taş kazmak lazım. Bir kişi daha gelirse köye onu da taşçı yapacağım.
Bunların çok da canı kalmamış zaten. İki tane okçumuz var. Yeni gelen kişiyi okçu yapacağım bu arada. Hatta lan şu okçuluk yeteneği olan var mı lan? Nişancı 3. Bu olmaz. 4. Bu da olmaz. Bu 5. Olmaz. Nişancı 12 mi? Necdet. Ne diyorsun ya? Allah Allah. Oğlum bunu da okçu yapalım. Hemen şuradan bir tane yay craftlasanıza. Oo, arbalete geçebiliyoruz ha. Mekanik bileşen lazım ama. Neyse o bir dursun. Odunumuz bitmiş. Şuradan dur lan. Bu hangi yay? Bu kısa yay, bu değil. Şu kaliteli yaydan bir tane üretin, tamam mı? Madem odunumuz bitti. Arkada var baya. Şuradan da şöyle bir ağaç kesin. Oradan güzel bir odun gelsin bize. İyi odun gelir oradan. Odun nasıl bitti ya? Ne yaptınız ki oğlum odunu? Gerçi sürekli olarak şeye kullanıyorlar, doğru. Serin mi? Vallahi döverim bak size. Benim canımı sıkmayın. Maltızların birer tanesini açık bırakalım o zaman. Zaten gün içinde çok fazla base'in içinde gezmiyorlar. Herkes mutsuz lan. Tamam, bir tek oranınki açık dursun o zaman ya. Tamam, orada bir tane maltız açık dursun. Serin diyor. Nasıl serin oluyorsa ben anlamadım. Tamam, bir tanesi açık dursa yeter. Tamam, en azından şu an çok mutsuz değil. Şu bölgede hala herhangi bir şey olmadı. Dur lan. Bakacaktım. Valla dost yerleşimler falan var. Ama bu dost yerleşimlerle ilgili şu an hala hiçbir şey yapılmıyor. Şurada düşman yerleşimler de var. Orman haydutuymuş bunlar. Bunlar düşman yerleşimi. Düşman yerleşimi. Nesil mi? Ne bunların ana yeri mi burası? Bilmiyorum. Dost yerleşimlerde niye dost onu da bilmiyorum. Neyse şu an bize Allah'tan yakında şey yok. Düşman yerleşim. Sıkıntı değil. Ama bu haritada herhangi bir şey de yok ha. Böyle bir sağa sola hareket ettirme gibi bir şey. Bütün tuşlara falan basıyorum ama. Böyle çift tıklıyorum falan. E basayım, Q basayım. Boşluk oyun durduruyor. Burayla alakalı şu an hiçbir şey yapılmıyor. Bölge nüfusu var. Ne bu? Yerleşim büyüdükçe bölgedeki nüfus da büyür, tamam. Nüfus kazanmak için kaynak toplayarak ve bina inşa ederek varlığınızı zenginleştirmelisiniz. Tamam. Savaşta zafer kazanmak ve düşman baskınlarını püskürtmek nüfusunuzu daha da hızlı arttırır. Tamam. %100 nüfusa ulaşmak bölgedeki en fazla nüfusa sahip yerleşim olduğunu anlamına gelir. Tamam da bu dost yerleşimlerle falan ne bileyim bir ticaret, efendime söyleyeyim bir alışveriş olur, takas olur. Bunlar yapılmıyor mu ya?
Seyahat hızı da 85 diyor bak. Sağlamlık 4. Konumumuz falan var. Bence bunlar vardır da. Daha o kadar ilerleyemedik bence biz. Belki belli bir şey olması gerekiyordur. Ne bileyim böyle 10 kişilik nüfus olması gerekiyordur. Yaralar. Ya Toraman Reis. Sen kendini niye yaralıyorsun habire madende ya? Aa, oğlum sıcaktan bayılıyorlar lan. Yani muhtemelen sıcaktandır. Adam başına güneş geçmiştir. Aşırı sıcak. Aynen. Oğlum Toraman'ı biri alsın şuradan. Adam geberecek bak ha sıcaktan. Adam bilinci kapalı. Şunu biri taşısın bir. Vay anasını arkadaş sıcaktan. Ha, sıcak hava dalgası sona erdi dedi. Toraman abi kalk abi kalk. Tam kendine geliyor da taşıyorlar onu. Adam sıcaktan bayıldı lan. <laughs> Allah Allah. Valla beklemiyordum böyle bir şey. Neyse şu ağacı kesin. Ha bir ot çıkıyor zaten etrafta. Sen ne yapıyorsun? Ha, ecza şeyi. Ha bak şu demir şeylerini falan şuraya koyduracaktık. Dur. Onları da yaptıralım unutmadan. Bir arkadaş yorumlarda şey yazmıştı. Verimi düşüyor diye. Harbiden de düşüyormuş. Kireç taşıyla eritme fırınını koyacağız. Peki denk geliyor mu? Böyle iyi. Tamam. Buraya bunu koyalım. Hatta bundan 2 tane koyayım. Daha hızlı olur lan. 70 tane kil. Dur lan. Acaba farkı oluyor mu? Sadece canı fark ediyor. Isı üretimi 2000. Isı üretimi 2000. Siper verimliliği 20. 20. Yapı boyutu falan filan. Tamam bunu da kireç taşı ya da boş ver, bunu da kilden yapsın ya. 2 tane kilden. Valla bu kireç ocağını daha hiç kullanmadık neredeyse. O yüzden şimdilik bir tane yaptıracağım bundan. O zaman madem bize şey lazım, kil. Biraz kil kazdırayım şuradan. Gerçi buradan çıkıyor mu lan? Buradan biraz kil çıkıyor ama işimize yarar mı? Çok azar azar çıkmış. Neyse dur bakalım. Buralar kil değil mi lan? Buralar kil. Tamam, lazım olursa oradan kazdırırız direkt. Sıkıntı yok. Orası maden şeyi zaten. Oğlum bak şu hayvanı biri alacak mı yerden şunu? Tıklayamıyorum da bak G'ye. Şunu şu yerden bir alsanız da bir işleseniz artık. Şu tarla gerçi çok fazla şey de yok ki. İşleri biraz abarttım ben ya vallahi. Bak şu saman şeyini iptal ediyorum şu an. Dur öyle değil lan. Heh, şu saman tarlasını yıkın.
Tamam. Şu an samanlık işimiz yok. Güzel. Saman lazım değil daha fazla çünkü. Bayağı bir samanımız var zaten burada. Baksana 146, 50, 68. Bayağı var. Ki samanla zaten çok fazla bir şey yapılmadığı için gerek yok şu an. Araştırmada herhangi bir şey açık değil. Bu arada tarihi kayıt araştırıyoruz mu biz? Burada bunu araştırıyorsunuz. Aa, tarihi kayıt araştırmıyoruz bak. O zaman biri gelsin tarihi kayıt araştırsın. Ders kitabına gerek var mı daha fazla? Oha! Ders kitabı iptal. Ders kitabı iptal. Bunu boş ver. Ders kitabıyla da işimiz yok. Tez şimdilik 32 tezimiz var zaten. Tezde de çok fazla bir işimiz yok. İyi. Sadece normal araştırma yapılsın biraz da. Bunun sıkıntısı ne? Yeterli kaynak yok. Oğlum şurada eti işlemiyorsunuz çünkü. Şu hayvanı hala kimse almadı. Yine bak aynı şey oldu. Bunu daha önce de yaşadık. Adam sayım 8 kişi olmamıza rağmen hala işlere yetişemiyoruz bak. Burada odun kesilecek. Ondan sonra daha farklı işte bir sürü şey yapılacak da adam yok. Bu arkadaki ağaçları bu arada şey yapacağım. Base'in içine ekeceğim bir daha ekeceğim zaman. Yahni çürüdü. Neyse gerek yok. Daha 44 birim yahnimiz var. Sıkıntı değil. Buradan bak şey yapılıyor. İçkiler. Zaten içki bir çıkacak 10 birim. Herkes bir anda gelecek içki içmeye. Bu arada kitaplıklar ne alemde? Her yer dolmuş lan. Bunların canı zaten buradayken eksilmiyor. Güzel. Biraz daha kitaplık yapmak icap edebilir. Şimdiki hedefimi söyleyeyim. Bak şu binayı şuraya bir taşıyabilirsek inşallah. Bu binayı buraya taşıdıktan sonra bu alanı yıkacağım. Çünkü kapıyı bu ortaya kaydıracağız. Şu diğer yerleri, şu eski dandik duvarı burayı komple yıktırıp bir upgrade'lemek lazım. Ama köye yeni biri gelse iyi olur. Köye yeni yapılar vesaire yapmak şeyi arttırır diyordu. Nedir onun adı? Yerleşimci gelmesini arttırır diyordu. Şurayı bir yapalım. Bu binayı yıkacağım. Bak şu ibadet için de ufak bir bina yapasım var aslında. Onu nereye yapabiliriz? Bak kapıyı şuraya bir yere koysam. Şurada bir yerde ortalasam kapıyı. Şu kenara da ufacık bir bina koyabilirim. Olabilir. Araştırmada ne var? Dekorasyonları boş ver şimdilik. Onlarla bir işimiz yok. Şimdilik şöyle yapalım. Yahnimiz bayağı bir var. Dayı sen şu işi bir durdur. Hatta direkt şuradan iptal edelim. Hasat mahvoldu diyor hala.
Yerleşimciler tam boş vakitleri. Abi taş işi ne oldu bizim? Toraman Reis burada mahsur mu kaldı lan? Dalga mı geçiyorsun? Gerçekten orada mahsur kalmış olamazsın. Ha, kalmamış, tamam. Aşırı sıcaktan nasıl zarar görüyorsunuz lan? Küçük savaş hızı engeli ne oğlum? Terli. Tamam, terli olacaksın abi, maden kazıyorsun, o kadar olur. Zaten şimdi yeni bir şey kazdırmayacağım. Şurayı kazsın, merdiveni koyayım. Ondan sonra bir şey kazdırmayacağım. Bir gitsin diğer işlere yardım etsin. Yetişemiyoruz çünkü. Bak daha burada bir sürü ağaç falan kesilecek. Kesen yok. Odun falan lazım. O değil de oğlum, çok fazla çubuğumuz var lan. Yakacak olarak şu çubukları kullanın bari. Onu ayarlayamıyoruz değil mi? Kızgın odun veya odun kömürü var diyor. Çubukları yaksanız olmuyor mu? Onu öyle şey yapamıyoruz mu? Neyse. Yaralar sarılamadı mı? Sibel'in ne var lan yarası? Ne yarası var bunun? Sıcak mı çarpmış? Bir şey olmaz ya. Geçerim. Kafasına bir şey koyun. Nemli bez. Veya tansiyon düşmüştür. Bir tuzlu ayran verin ona, geçer. Ya şu kim o? Lan Necdet. Madem toplayamayacaksın. Ayşe abla da burada araştırmada. Bak araştırmayı bitince çok iyi olacak. Bitirdiğimiz zaman. Çünkü araştırmayı bitirdiğimiz zaman iki kişi boşa çıkmış olacak. Gerçi şu an bir kişi de. O bir kişiyi bile sadece getir götür işine bile versem deli gibi şeyi taşırlar ha. Necdet zaten bak botanikle uğraşıyor şu an. Ayşe ablayla Necdet'i bütün işlere vereceğim. O ikisi normal şartlarda bak. Nerede onlar? Ayşe abla normal şartlarda araştırmacı. Avlanma falan da var tabii bunda. Araştırmayı 2'ye almışım bak, avlanmayı 1'e almışım. Ayşe ablayı avcı yaparız. Necdet'i de her şeyini böyle 3 yaparım. Ya her şey değil de çoğu şeyi 3 yaparım. Çoğunlukla getir götür işlerini yapar, yardım eder. İyi olur. Aha bak eti çıkarmışsınız oğlum. Tütsüleyin hemen. Seri şurada tütsüleyin. Bizim bir tane yay yapılacaktı. Ne oldu? Aha burada. Ne oldu lan? Soy saldırısı ne oğlum? Köle mi istiyorlar? Köle istiyorlar. Kan istiyorlar. Yağma talan etme peşinde. Ayrım yapmayan baskıncılar köyümüze talan mı etti? Ya oğlum bak. Habire biri saldırma. 5 nesil çapulcusu, 2 nesil okçusu, 2 vahşi nesil çapulcusu.
Oğlum. Ya sabır. Adamlar köle almaya gelmiş. Böyle bir şey mi var lan? Bekleyin. Aa, bir dakika bakayım. Biz bunları tokatlarız lan. Bunlar o kadar zırhlı değil ya. Oha. Birader. Base'in direkt içinde spawn olsaydınız. Nasıl yaparız? Yine aynı taktik de. Bu sefer şu merdivenin başına yığacağım adamları. Şimdi arkadaş ananı avradını, kimsede zırh yok. Neyse abi, o işi halledeceğiz inşallah. Bütün köy halkı. Bütün köy halkını seçebildim mi? Seçemedim. Bütün köy halkı. Beni dinle. Şuraya doğru toplan. Seri. Ayşe abla kalk abla. Sen okçu en önemli olanlardan birisin sen. Kamil. Çık seri bir biçimde. Şu köşeye geç. Şuraya git. Ayşe abla nerede? Ayşe abla dalga mı geçiyorsun? Ulan seçemedim oradan. Gel abla. Gel sen de çek emaneti. Sen de gel. Şurada dur. Geriye kalanlar bir ortada beklesin. Şu kim? Şu dışarıdaki kim? Lan koş lan koş, içeri koş. Herkes tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayşe abla var 8. Tamam herkes tam güzel. Koş içeri koş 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 koş. Nerede bunlar? Aa geliyorlar. Seri seri seri. Tamam. Bir kişi çıktı yerine. Hop Ayşe abla da geldi. Ayşe abla nere? Ha, merdivenden çıktı tamam. Bekle. Kapının önüne yaklaşın birazcık. İçeriye girenler direkt yukarı çıkmaya çalışabilir. Hadi aslanlarım göreyim sizi. Bir indirin şuradan şunları. Gelirken iki kişi indirsek gene kar bizim için. Ne oldu? Durdular lan bir. Sık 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 sık. Oo, arka taraftan şey geliyor tabii, o sıkıntı biraz. Yakalanın abi tuzaklara. Yakalan yakalan yakalan. Aa kaldılar şu an. Ne oldu lan? Bekle. İçerideki ekip. Beni dinle. Seri bir biçimde şunlara rushlayın. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanlarım, görüm sizi. Yukarı çıkmasınlar. Tutun orada, yukarı çıkmasınlar. Döv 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 döv. Siz de okçuları indirin abi. Adam bizim base'i sökecek. Bak nereye gidiyor? Aha biri ölecek. Dur dur. Kuzey ölecek. Sen ne yapalım? Çabuk yukarı çık. Bir dakika dur. Ölecek olan Kuzey değil mi? Ölmek üzere. Hatta ölmüş bile olabilir. Ben niye emir veremiyorum sana?
Ha bayıldı. Abi seri okçular. Hadi. Hadi abi yukarıdan destek verin. Hadi. Tamam, Kuzey inşallah ölmez. İndiriyoruz şu an hepsini. İyi durumdayız. Fena değiliz. Hadi abi. Tamam ya, indirdik biz bunları, indirdik. Adam olun lan. Ha, bizim adamlardan ölen var zannettim. 7 düşman savaş esnasında öldü. En cesuruydu. Ayşe abla. Ayşe abla be. Ana baş okçumuz oğlum. En çok hasar engelleyen Toraman. Adamda zırh var bir zahmet. Abi seri bize zırh lazım. Bütün ekibe zırh lazım şu an. Tamam. Şimdi bütün köy beni dinlesin. Hepiniz bırakın elinizdeki işi. Hadi bakayım. Şimdilik emir vermeyeceğim şunları şunları toplayın diye. Önce yaralıları bir iyileştirsinler. Ama şunu bırakın yerde ki ölsün, tamam mı? Alsanız oğlum şunu. Yüzünde ufak kesik, göğsü ezik, çıkık omuz, bacağı kırık. Oğlum ölmüş bu zaten bu. Biri şunu taşısa fena olmaz aslında. Kanaması var mı? Kanaması var. Ama çok önemli bir şey değil. Onu hallederler. Ağır kanaması olan var mı şu an? Dur oyunda bir kayıt alsın. Necdet'in kanaması var. Necdet senin neyin var? Bacakta ufak kesik, kolda ufak kesik. Tamam. Yerleşimciler sinirleniyor. Lan sokarım şimdi sinirinize ha. Şunu bir alsın şuradan biri ya Kuzey. Ölecek orada ya. Dışarıda kaldı. Baygın. Toparlanmayı 1'e verdik değil mi? 1 de tamam. İyileşmeden kimse bir şey yapmayacak. Cemşit Reis sağlam şu an. Onda zırh vardı zaten. Sabah sağlam olanlar kalksın. Diğerlerini iyileştirsin. Yapılacak iş belli. Ha, boyun niye 1x'e düştü? Al 2x'e. Şu an Kuzey kalkmış, o yüzden oyun yavaşlamış. Ya sen ne yapıyorsun? Allah'ım ya. 3x'e al şunu. Hadi git de biri baksın yarana. Git yat. Oğlum Allah'tan bak şifalı otumuz var ha. İyi eczacı şeyini de yaptık. Onu şimdi ayarlayacağım. Abi bize seri zırh lazım, zırh. Duvar muvar boş ver yani şu an. Bize seri zırh lazım. Abi 2x'e bir alalım. Şu yarası olanlar bir yatabilir mi? Necdet, kanaman var, ne yapıyorsun? Bak geziyor bak. Kan kaybından ölürseniz vallahi bak olay çıkartırım ha. Benim canımı sıkmayın. Tamam, İsmet'in yarası sarıldı. Güzel. Şu yaralı olanlar yemek yemeye geldi galiba.
Yalnız var ya çok fazla şey çürüdü burada ya. Allah. Ne düştü lan bunlardan item? Zırh düştü mü zırh? Düştüyse birine giydirelim hemen. Bekle abi. Milli savaşanlara vermek lazım. İsmet. İsmet yaralı gerçi değil mi? Yo. İsmet'in bir şeyi yok, tamam. İsmet. Gel oğlum şu kaskı giy. Başka ne var zırh? Kış kıyafeti. Deri zırh. İsmet şimdilik sen gel bir de bunu giy. Deri zırhı giy. Sen gel bu ikisini bir giy bakalım. Şurada ne var? Demir zincir zırh var. Güzel. Çoğu kıyafet zaten. Kıyafetler parçalanacak. Bekle şimdi. Kamil'i boş ver. İsmet'i hallettik. Sibel abla da milli savaşanlardan. Gerçi bir dakika lan. Ben kimi birini okçu yapacaktım. Heh, Necdet. Ben kıyafetleri kime verdim? İsmet'e. Tamam. Kuzey yaralı, o bir dursun. Sibel abla sen gel. Bak buradan bunu giyiyorsun. Üstüne de zırh olarak bunu giyiyorsun. Gel giy bakayım o ikisini. Herkes bir zırhını mırhını giysin. İsmet niye kaskı giymedin oğlum? Şu kaskı gelip giysene. Gel kaskı al. Zırhı giydin, kaskı da giy. Tamam abi. Herkese böyle bir zırh giydirelim de. Sıkıntı çıkmasın sonra. Bak buralarda kasklar falan da var. Sibel abla sen neredesin? Abla sen de şu kıyafetlerini giy. Bak kıyafeti almış, kaskı almamış. Giysen abla şunu. Gel giy bunu. Başka var mı kask falan? Tamam o da onu giydi. Kan kaybeden kim o? Onu bir iyileştirin lan. Ölecek ha. Vallahi ölecek Necdet. Lan ölmesin bak. Beni bir daha uğraştırmayın. Kimseyi kaybedemeyiz şu an. Bak video dışında yaptığım şeyin aynısını yapacağım şimdi. Necdet'in kan kaybı var. Full uyuma yapıyorum. Uyku. Necdet şimdi gidip uyuyacak ibadetinden sonra. Sonra gidip birisi onu iyileştirecek. Yoksa kan kaybından ölecek zaten. Tamam, Necdet şimdi gidip yattığı zaman birisi de gidip iyileştirecek. Şu anki hedefimiz o. Kan kaybeden kişiyi iyileştirmeleri lazım bir an önce. Abi şu adama birisi baksın ölmeden. %8 kanı kaldı bak.
Biri bir el atsın şuna. Heh, bak gördün mü? Bu şekilde video dışında da ben daha önce iki kişi ölmüştü ya. Toraman'la Ayşe abla öldüydü. Onları da o şekilde halletmiştim bak. Kanı şimdi artıyor, tamam. Şimdi işlerden tek yok, işler değil. Programdan tekrar eski haline döndüreceğiz şimdi. Şurası şöyle. Boş vakit, boş vakit. Herhangi bir eylem. Tamam. Yerleşimciler mutlu değil. Sebep? Baba, cesetleri yakmazsanız ceset görmeye devam edersiniz. Cesetleri yakacağınız ki başka derdin ne? Eğlenceden yoksun kalmış. Dini faaliyetten yoksun kalmış. 4x arkadaşının cesedini görmüş derken bizden ölen yok ki oğlum. Bir dakika. Ananı avradını, kim öldü? Lan bir dakika, kim öldü ya? Oğlum 8 kişiydik biz. Kim öldü bizde? Nesil çapulcusu. Nesil çapulcusu. Lan Toraman abi nasıl öldü? Lan Toraman abi ölmüş. Ya yapma ya. Nasıl öldü oğlum bu adam yine ya? Yemin ediyorum adam kedi gibi bak ölüp ölüp tekrar şey yapacak. Nasıl öldü Toraman abi ya? Allah Allah. Ya normal şartlarda bak. Harbi diyorum. Oyunun gidişatını bozmayı pek sevmem ama. Yani abi zaten 8 kişiyiz. Kimsenin ölmemesi lazım. O yüzden ben yine video dışı bir tur daha oynar. Kurtarırım. Kimse ölmeden inşallah. Abi zırh yapmanın önemini şimdi anladım. Kesinlikle bütün amacım zırh yapmak olacak şu saatten sonra. Evet, Toraman abinin amel defteri kapanmış. Neyse, Toraman abi kedi gibi zaten. Daha önce de onu şey yaptık. 9 canlı o, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.